Arpayı, buğdayı toprağın karnına atan insanoğlu, şüphesiz tabiatın farkındaydı artık. Çünkü tabiat tükenmiyordu. Ektiler, biçtiler toprağı. Serpildi, geliştiler. Evler, köyler kurdular. Kerpiç evlerini pişmiş toprak kaplarla süslediler. Isınmak için maltıslar yaptılar. Yiyeceklerini büyük küplerde sakladılar. Gün gelir, gerekirdi. Çünkü hayatın ilk şartıydı besin, barınma ve giyecek. Kimi zaman savaş, kimi zaman barış içinde yaşadılar. Ticaret yaptılar. Zaman durmuyordu. Yüzyıllar akıp geçti. Tarih oldular. Onların yüzyıllar öncesinde başlattığı bu serüven, bir bakıma bizim serüvenimizdi. Toprağımızdaki kültür hazinesini sergileyen bir müzeden görüntülerle başladık İl İl Türkiye programına. Ve geçmişle bugünün iç içe olduğu bir ilimizi, Tokat'ı tanıyacağız birlikte.
Hey on beşli on beşli, sokak yolları taşlı. Hey on beşli on beşli, sokak yolları taşlı. On beşliler gidiyor, kızların gözü yaşlı. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan gel geriye. Fistan aldım endazesi on yediye. Az mı da geldi gönderdiğim hediye.
Yöreye ait bir türkünün sözleriyle dillendirip gezdiğimiz bu şirin ilimizin toprakları dile gelse, geçmişte neler gördüğü, ne olaylar yaşadığı inanılmaz bir masal gibi gelir. Antik çağlardan başlayıp birçok devletlerin güç arenası olan Tokat ve çevresi, bin yetmiş birde Türklerin Anadolu'ya gelmesiyle daha bir hareketli olaylar dizisine sahne olur. Selçuklular Doğu ve Orta Anadolu'yu, Danişmentliler merkezi Niksar olan Tokat ve çevresiyle Kuzey Anadolu'nun iç bölgelerini ele geçirirken, Türk İslam gücünü kırmaya çalışan Haçlı orduları Anadolu'ya çıkarlar. Bizans Danişment, Selçuklu Haçlı çatışmaları derken, birden Moğol akıncıları fırtına gibi gelerek Anadolu'yu yakıp yıkarlar. Selçuklu Devleti'nin çöküşü, beylikler arasındaki huzursuzluk, dirayetsizlik ve isyanlar. Ahalinin sahipsiz, şaşkın ve korkulu günleri sürüp gider. Yıl bin üç yüz seksen ikidir. Osmanlı Padişahı Yıldırım Bayezid, Tokat ve çevresini Osmanlı Birliği'ne katar ve acılı günler sona erer. Acemlerin Arpa Çukuru, eski Türklerin Tokat dedikleri il, Osmanlı elinde önemli bir ticaret ve kültür merkezi haline gelir. Sayısız han, zaviye, cami ve medrese yapılır. Molla Lütfi, İbni Kemal, Molla Hüsrev gibi alimler, matematikçi, tarihçi, hattat ve Gazi Osman Paşa gibi birçok asker ve devlet adamı yetişir. Osmanlı İmparatorluğu'nun gerilemesiyle canlılığını yitiren Tokat, bin dokuz yüz yirmi Sevr Antlaşması ile parçalanmış Anadolu'da arta kalan bir avuç Türk bölgesinden biridir. Mustafa Kemal'in başlattığı milli mücadeleyle birlikte tekrar önem kazanan il, İstiklal Savaşı'mızda önemli görevler üstlenir.
Tarihiyle olduğu kadar stratejik konumu, zengin toprağı ve tabii güzellikleriyle ülkemizin cennet köşelerinden biridir Tokat.